La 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 la. Diyemedim GTA şeyini. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün video gördüğünüz gibi Tony Spray burada.
Chocolate is bad. Chocolate is evil.
Tony, it's your ma. How long have you been back in town? How come you...
Tabi atamıyor. Lan kardeşim Mike Sprani. Kardeşiymiş.
I am more than a walking appetite.
Evet arkadaşlar, birlikte yine bir görev yapacağız. Görevin adı Hot Wheels. Hot Wheels.
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah.
Vincenzo.
Yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy. Love you. Hey, Cheryl. Hey, sweetheart. You rest now. Here, now get out of here. A little trumpeta for you.
<laughs>
Hey, who loves you, Angel?
You do, Vinny.
Is that your mother on the phone?
Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Ne kadar mallar var Allah'ım bunlar ya.
I got business to attend to here.
Neyse arkadaşlar. Giderken bir sağına soluna bakayım pezevenk.
I'm late for a blind date.
Oo, spor araba severiz. Arkadaşlar böyle bekliyoruz. Giderseniz görev bozulacak. İşte. Hayır, bozulmadı da yani böyle. Helikopter geçiyor üstümüze.
Nasıl bir boya lan bu?
I'm just trying to work here, honey.
Lan geçtik lan şunun yüzünden. Lan gerek erken bile hızlı gidiyor.
Hey, Tony, how's the car?
Oh, my foot bag!
Arabaları Uğur Baba'ya götüreceğiz adam öylesi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri diye hiçbir zaman hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar diyorum. Bunu yaparsanız beni çok çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz.